Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Düşünün ki tamamıyla size özel bir konser bu. O yüzden tadını çıkarın, keyfiniz bol olsun. Sürprizlere ben de bir yenisini eklemek istiyorum. Sinan'ın albümünde seslendirdiğim şarkıyı biz de ani bir karar vererek ilk defa burada söylemeye karar verdik. Şarkımızın adı Aşığız. Bir de bir detay, hayatımda ilk defa söz ve beste yaptım. Haberiniz olsun. <laughs> Buyurun. Şarkıyı bilmesek de şimdilik çok söyleyeceğinize eminim yakında. Kapısına dayandım, açmadı gitti. Bir bardak su istedim, vermedi gitti. Nedir senin bu nazın, niyazın bilmem. Ben seni almadan şuradan şuraya gitmem. Sevgiyi sen beş harften ibaret mi sandın? Aşk yaşanır da bir ömre sığar mı sandın? Benim niyetim ciddi, anlıyor musun? Gel gel gel, bu iş burada bitsin. Şöyle elleri yukarıya doğru kaldırın. Emin Bey, Emin Bey. Haydi kaldır ayağa bütün herkesi. Oyna kafana göre, takma kimseyi. Bize eğlenmek için sebep mi lazım? Aşığız aşığız deliler gibi. Haydi kaldır ayağa bütün herkesi. Oyna kafana göre, takma kimseyi. Bize eğlenmek için sebep mi lazım? Aşığız aşığız deliler gibi. Eller. Kapısına dayandım, açmadı gitti. Bir bardak su istedim, vermedi gitti. Nedir senin bu nazın, niyazın bilmem. Ben seni almadan şuradan şuraya gitmem. Sevgiyi sen beş harften ibaret mi sandın? Aşk yaşanır da bir ömre sığar mı sandın? Benim niyetim ciddi, anlıyor musun? Gel gel gel, bu iş burada bitsin. Çok kolay. Eller, eller. Haydi kaldır ayağa bütün herkesi. Oyna kafana göre, takma kimseyi. Bize eğlenmek için sebep mi lazım?
Aşığız aşığız deliler gibi. Haydi kaldır ayağa bütün herkesi. Oyna kafana göre, takma kimseyi. Bize eğlenmek için sebep mi lazım? Aşığız aşığız deliler gibi. Haydi kaldır ayağa bütün herkesi. Oyna kafana göre, takma kimseyi. Bize eğlenmek için sebep mi lazım? Aşığız aşığız deliler gibi. Haydi kaldır ayağa bütün herkesi. Oyna kafana göre, takma kimseyi. Bize eğlenmek için sebep mi lazım? Aşığız aşığız deliler gibi. Hoppa!
Sevdiniz mi arkadaşlar? <laughs> Yani söz beste yapmaya devam edebilir miyim acaba? Çünkü <laughs> teşekkürler. Öncelikle şununla başlayalım. Kansersiz yaşam rastgele seçilmiş bir isim değil. Aslında biz bir şeyle savaşmak dediğimiz zaman o duyguyu aslında kendi içimizde biraz da güçlendiriyoruz. Ve inanın ki moral, motivasyon bildiğiniz bütün ilaçlardan çok daha kuvvetli etki gösteren gerçek, doğal bir ilaç. Ve hayatımızda hepimize rastlayabilir. Her hastalıkla karşılaşma oranımız kadar da karşılaşma oranımız eşittir. Ve o yüzden biz yine morali, motivasyonu her zaman yüksek tutalım sevgili arkadaşlar. Ve